Evet arkadaşlar. Şimdi düelloda beni yenen karaktere dönüşüyorum. Hadi başlayalım. Bu arada bende olmayan bir karakter gelirse o karakterle kalacağız. Önceki tur oynadığımız karakterle kalacağız. Zaten bütün hepsi bende var karşıdaki karakterlerin. Gel bakalım. Nerede? Frank. Gel. Gel. Gel paşam. Hayır gelme paşam. Gelme paşam. Paşacım gelme ya. Gelme. Gelme. Frankenstein. Frankenstein. Gel. Gel. Hayır kaç. Yes. Kaç kaç kaç. Frankenstein gelme. Lütfen. Lütfen. Oğlum duvarların arkasından nasıl vurabiliyor? Adam duvarların arkasından vuruyor. Duvarlara fısıldayan adam. Frankenstein. Daha nanim var. Sana bir nanik yaparım. Nanik nanik. Hayır hayır hayır. Hop hop hop. Olamaz. Olamaz. Frank'e dönüşemem bak. Frank'im çok kupa. Olmaz. Olsa da Frank'le yenilirim ve karşıya yine Frank gelmiştir. Benim Supercell'e attığım mistik bakış. Gel. Frankenstein. Bu arada okul bitiyor. Siz yaz tatilinde ne yapacaksınız? Yorumlara yazın. Tatile gidecek misiniz? Yoksa yine babanız köye mi gidecek? Tamam, şimdi Frank, Nita ve Darryl'e dönüşüyoruz galiba. Ay, Frank, Nita. Nita nerede? Lan Nita yok. Nita, Nita, Nita. Nita. Dur. Hem oradaymış. Dur. Şimdi Darryl'e de. Darryl nerede? Enderlik.
Dur. Nerede lan? Nerede bulamıyorum? Darly neredesin? Dur. Onun kostümü böyleydi. Maskot Darly'ydi. Tamam. Girelim maçımıza. Umarım adamlar bizi şey yapmaz. Ya yine Frank gelmiş karşı takıma. Çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Hop gel. Hayır. Çekemedim. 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 Oğlum neyine dönüyorsun? Zaten iki kişiyiz. Hadi. Hop hop hop. Ya kim daha iyi Frank oynuyor? Aa. Kesin tam onu öldürecekken görünmezliğini kullanacak. Hayır, süperi yanlış salladım. Hayır görmezlik diyorum. O karanlık evren falan mıydı neydi? Oraya gidecek. Abi süperim yok diyorum ben sana. Rahat bırak. Yokum. Hayır gelme. Ha, beni süper doldurmaya çalıştı. Anladım. Hayır hayır. Anlayana kadar öldüm zaten. Of. Çok zor. Gel buraya Lili. Lili kesin. Aha. Hayır Lili, Lili, Lili. Lili yapma. Yine Frank oynamak istemiyorum. Gelme Lili. Bak kızgın emoji mi attın? Aslanım kızma yavrum. Kızmasana yok. Gel Lili. Tekrar süper basarım bak gelirse. Gel buradasın kesin. Yo değil. Orada. Benden süper doldurmaya çalışma. Hayır gelme Lili. Lili gelme. Lili olmaz. İnternet. İnternet gelme. <laughs> Ya çıldıracağım. Ben de Lily ve Mr. P olmadığı için devam ediyoruz. Çok saçma. Ya tekrar bu takımla karşılaşmak istemiyorum, istemiyorum. Bir sal beni Supercell. Ya tekrar. Tekrar şurada bir Frank var. Yeter he. Bıktım. Frank'imi sıfır kupaya mı düşürmemi istiyorsun Supercell? Bir de Edgar bana kesinlikle ulti ile öldürüp dislike atmayacak değil mi? Değil mi? Gel.
Oğlum, oğlum. Aa. Yes, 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 yes. Edgar çok büyük bir sorundu. Şurada mısın? Mortis ne fırsat. Şurada. Ha, oradaymış. Orada, orada Mortis'in fırsat. Mortis damak nafatat. Şimdi kim daha iyi Frank oyuncusu görelim. Bebe biri. Bebe biri. Hayır. Hayır. Bu arada her karakterin ünvanı vardı. <laughs> Orada. Adı ne lan bunun? Gelme. Gel. Hayır, hayır. Hayır, ilk ben bastım süpere. İlk ben bastım. İlk ben bastım Supercell. Supercell. Supercell kızdırdın beni. Ben nasıl bu ayıcıkla o devi yeneyim? Ayıcıkla ben o devi yenebilir miyim Supercell? Aklı başına gel. Hayır, hayır, ayıcıkla bu devi yenebilir miyim ben? Ayıcığım. Ayıcığım gitti. Ayıcığım gitti. Ayıcığım rahmetli oldu. Saygı duruşu. Ayıcık. Ayıcığın intikamını alacağım. Alıyorum. Alıyorum. Alamadım. <laughs> Neyse. Frank Mortis. Dur. Edgar Mortis Frank. Edgar. Edgar. Mortis'im Allah'tan düşük kupada. Mortis. Nerede lan? Heh, burada. Allah'tan düşük kupa Mortis. Frank. Frank keşke kaynımız da burada. Gariban gariban bana bakıyor. Ben bunu buraya çekeceğim. Çünkü çok fazla Frank oluyor ve beni sersemleteceklerini biliyorum. Burada da Frank gelirse yuh yani oyundan çıkarım. Artık kaybetsem <laughs> daha iyidir çünkü Frank oynamak istemiyorum. İstemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Sen çıkınca ben de seni öldürürüm. Ne anlamı kaldı?
Süperim de doldu. Jess benim için kolay lokma. Gel. Gel gel. <laughs> Edgar'la 1v3 yapar mıyız? İnşallah yaparız. Oğlum vuramadın oradan. Belli oradan nasıl vuramadın lan? Herhalde kolu tutmayan bir arkadaşımız. Aynısı benim de. Lan benim kuzenimi buldum yanlışlıkla. Olsa da kuzenimdir. Atocuğum. Hayır hayır hayır. Benim de hiperli ultim var. Ve benim de hiperli ultim var. Senin de var. Ne değişti? Ne değişti dostum? Ne değişti? <laughs> Bunu da yapamazsan heh, bunu hak ettin. Bunu hak ettin. Ama bunu hak etmedi mi arkadaşlar? Hak etti. Çok kötü oldu. Tekrar oynuyorum çünkü öldüremediler. Byron, Colt ve Stu var. Zor olacak. Ay internet. İnternet kasıyor. İnternet gelme. İnternet. Hayır ya sabır ya sabır. Hayır sabır sabır ya sabır. İnternet kötü. Hı. Şimdi ben Mortis'le ona ne yapabilirim ki? Niye Mortis seçtim be adam? Niye sen Mortis seçtin? Kaç kaç. Ya vurulmuyor vurulmuyor. Ya vurulmuyor. Ya internet. Ya arkadaşlar bakın. Şimdi bu hile mi? Şimdi bu adil mi diyorsun Supercell? Bu adil mi Supercell? Ben tosbağa hızıyla gidiyorum. Lan Supercell bu adil değil. Bu adil değil Supercell. Supercell bu adil değil ama. Bak adil olmadığında bile yendim Supercell. Supercell. Hı. Acıttı. Hayır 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 hayır. Gelme ne olursun. Gözünü yaşını seveyim gelme. Gelme ne olur. Ne olur gelme. Hoppa. Ne olur tut. Gelme. Hayır hayır hayır. Hayır.
Neydi onun? Hepsi de ender geldi şansıma ya. Stu, Colt, Byron. Stu, Colt, Byron. Stu neredesin? Stu bizde yok mu lan? Stu nerede? Lan Stu yok. Heh, şuradaymış. Stu, Colt. Colt nerede? Burada. Buraya da Byron. Çok güzel oldu. Byron'um pistir. Bence kolay olacak. Ama oradaki Kenji bana öyle bir bakış attı ki. Willow ve Kenji sıkıntı, Barley'i çok rahat bir şekilde yenebiliriz ama. Willow'da kesin sal... Hayır, ulti doldurmam lazım. Oh, ulti doldurduk. Ultiyi doldu. Ultiyi doldurduk. Güzel. Gel, gel. Ya hem de ulti harcamadan. O da beni ulti harcamadan yendi ama neyse, siz ona boş verin. Buna bak. Hayır, hayır. <gasps> İnternet gitti ya. İnternet gitti. Siperim de gitti. İnternet de gitti. Bu arada bende Willow ve Kenji yok. O şimdi koltuğu Barley'e dönüştüreceğiz. Ya arkadaşlar, bu nedir? Bunun yerine gitsin öküz gelsin, bu gelsin, bul gelsin, Shelly gelsin. Aslında Shelly gelmesin çok bak. Barley şurası. Şimdi bok gibi bir tane takımımız oldu. Bir tek Byron iyi. Stu da iyi ama Barley çok kötü. Karşı takım deli mi? Hadi Frank ve Edgar almışsın, o sorun değil de. Poco ne alaka? Sen de benim... Ay, sen de mi aynı videoyu çekiyorsun be kardeşim? Sen de mi aynı videoyu çekiyorsun? Abi ya vurulmuyor. Abi ben ultiyi bastım.
Zaten yenileceğiz burada büyük ihtimal. Heh. Bu ne yapıyor? Hayır. Abi yok. Sinir oluyorum internet böyle olmaz. Hayır, 40 yılda bir tutturduk. Heh, sonunda rahatladım be. Çünkü Poco, Edgar, Frank alamam. Olmaz yani. Ya vur şuraya. Abi ultim işlemedi ona. Ultim işlemedi. Bu da herhalde son olsun yani. Poco, Edgar, Frank. Çok büyük bir başarı. Poco, Edgar nerede? Edgar, Edgar. Var. Frank. Frank almaya kıyamıyorum. Edgar'ı da almaya kıyamıyorum. Ama Poco, Poco Laka. Çıldıracağım. Emz burada, Bibi burada, Janet burada, biz burada la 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 yapıyoruz. Adam bize zehirli gaz sıkıyor. Biz burada la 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 diye şarkı söyleyerek vuruyoruz abi. Ve internetimiz de kötü. Yenildik. Oğlum hiç ulti vermeseydim ya. Ulti vermedim ama ulti doldurmasına yardım etmeseydim ya. Yani zaten yenileceğimi biliyordum. Hayır, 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 hayır. Hayır Edgar. Hayır Edgar ya. Edgar gitti. Sinirim çok bozuldu. Hayır. Şuna bak ya. Hadi be canım. He. Bunlar dur. Savaş günlüğü. Emz, Bibi, Janet. Emz.
Gibi. Janet nerede? Burada. Tamam, bence takımımız bayağı iyi oldu. Bundan sonra da yenemezsem bırakırım. Ama yenersem devam edeyim. Yenilene kadar. Yenilene kadar oynayacağım. Kendime challenge koydum. Oynama gücü. Ya kaç canı kaldı? Canım acıyor şu an. Sinir krizi geçirmenin 6 yolundan biridir. Hadi. Hayır, 120 can. Heh, sonunda ya. Neyse, aksesuarımız vardı Allah'tan Leon ve Edgar gelirse atlarız. Ya atlarız diyorum, basarız. Hayır hayır Edgar olmaz. Aa, Edgar'a bak ya. Edgar'a bak. Aynen, bana oradan vurursun. Bir de oradan vurmayı deniyor ya. İşte gelme bak. Çocuk bana. Vurma oğlum, vurma. Oğlum vurma. Oğlum vurma. Hayır, ben neden? Hayır. Aa. Tamam. Tekrar bununla oynayacağız. Çünkü yenilmedik. Karşı takıma zenginler gelmiş. Kaze, Tik, Ayvar. Tik ve Ayvar çok da zengin değil ama. Aslında hiçbiri zengin değil oyunda. Ama sadece fiyatı zengin. Olsa da erken erişimden 2000 TL'ye almıştır. Yani aman aman aman. Yani aman aman aman. Çikolatamı çöpe attım. Kaze gel bakalım. 900. Sen bir zehirli gazları böyle bakalım. Yay! Ultra efsanevi eşittir Ems. Ultra efsanevi Kaze eşittir Ems. Bence bayağı adil. Değil. Değil, adil değil. Abi. Abi. Bunları dead.
Şu an o ultiyi bırakma sen, olur mu kardeşim? Olmaz mı? Hop. Neyse zaten Aybars ultisi sadece kendine işe yarıyor. Zaten ben de kaçarım ultisinden. Atarsa da. Hayır. Aybars bu kadar güçlü müymüş? Çok seri vuruyor. Çok seri. Oho. Hav havcı köpek. Hav havcı. Hav hav yapma. Hav hav. Hav hav. Hayır hav hav. Hav hav. Köpecik yapma ya. Köpecik sahibini sevmiyor musun sen? Sahibini seviyorum. İhanet ettin sahibine. Sahibine ihanet ettin köpek. Gel. Sana bir ihanet göstereyim. Hayır. Ya. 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 Şşt. Hı. Yenilene kadar devam. Beni yeneceğini sanmıyorum ama büyük ihtimal yeniliriz belki ya. Gus yeneriz ama diğerleri çok uzakçı. Darlayan karakterler. Diğerleri darlıyor. Gus'un mermisinin dolması 2 saat sürüyor. O yüzden sevmiyorum. Gel. Hayır. Yani Gus'u da yenemeyizmiş. Olsa da 3v1 yaparmış. Gus Bey, Gus Bey, Gus Bey. Gus lütfen bak. Yapma gözünü kaşını seveyim Gus. Gus lütfen. Ha, Gus. Sana şöyle bir çakacağım Gus. Hayır, hayır. Hayır, ulti. Artı hiper şarj bastı adam. Biraz karizmaya çizdirdik ya. Hatta birazcık ya. Biraz. Çok az. Yani çok azıcık. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.